İyidir Aytekin Bey. Yani her şey var. Engelli arabası istedim. Ben rahatsızım. Ertesi gün sabahleyin geldi. Aydın'a götürdü beni. Orada 2 saat dolaştım, işimi gördüm. Gelirken de aldı geldi. Yani herkese yardımcı olmaya çalışıyor ama bazı imkanları kısıtlı tabii.
Peki İncirliova'ya yapılmasını istediğiniz başka herhangi bir hizmet var mı?
Yüzme havuzu yok. Aydın KUŞADASI yakın ama yüzme havuzu yok. Çocukların çoğu yüzme bilmiyor. İlkokula gidenleri yazın hocaları götürüp öğretebilir. Yüzme hocaları öğretebilir. Yani ilk başta sportal yapılması lazım buraya bir. Burada yok gençlere oyun sahası. Olsa çok iyi olur. Yani Avrupa'da şöyle daha anasından yeni doğmuş 6 aylık çocuklar havuzlarda yüzüyor. Burada da olması lazım. Çoğu kişi boğuluyor mesela, barajlara giriyor, ırmağa giriyor, yüzme bilmiyor. Olması lazım burada. Deniz yakın ama giden var, gidemeyen var. Öğrenmesi lazım çocuklara. Öğretmeleri lazım.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi Çerçioğlu çok uzun dönem belediye başkanı. Yaptıkları var, yapamadıkları var. Merkezi hükümetine zıtlaşıyorlar. Bazı şeyler olmuyor, yardım kısıtlı geliyor. Yani belediyeler Avrupa'da böyle değil. Hepsi gerçek öncelik neyse onu yapıyor. Bizim buradaki gibi senin adamın, benim adamım yok. Yani bunlar belediyeler, orada çok büyük yetki var ellerinde. 10-12 kişi yan yana gel, futbol takımı kur, saha veriyor. Burada maç yapacaksınız diyor. Soyunmaya karavan veriyorlar. Sahanın hakemi makemini ayarlıyorlar. Yani çok geniş olanaklar. Bizim burada bunlar yok.